Hello. Güneş. Teyzem.
Soğumasın diye bir tane koyun.
Oy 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 oy. Bugün güzel bir happy birthday yine Sidoş'umuza. Yüreklerimiz sıcak olsun diyeceğim de donduk donduk arkadaşlar.
Güneş.
Bravo. Bol bol üfledik arkadaşlar. Şimdi bak ne kadar net şurası ışılı. Happy the birthday to you. Yakında da bize happy the birthday to you.
Gül gibi dertlerim.
İnceden bir video.
Tabii yiyeceğim diyor. Bir bak şu halime, sanki solmuş gül gibi. Yaşanan anılarım dün gibi.
Diller oba yandan. Ay, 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 ay.
Yaşanan anılarım dün gibi. Söndürme bu ateşi kül gibi. Haydi inat etme, bana olmaz deme.